Yağmur yağsın her hafta böyle oluyor burası. Geldik bu suyun içine. Buradaki arkadaşlar ileri gitti. Biz de buraya azıcık öne çıktık. Ne yapalım mecbur. Arkamız böyle su oluyor.
Hani <clears throat>
Yağış içinde böyle oluyor yani.
şu anda belediyeden bir yer talep, hani düzgün bir yer.
Düzgün yer de olabilir veya burasının çaresine bakabilirler. Böyle yolunu giderini yapsalar su durmaz burada. Hep duruyor burada yani.
Aynen aynen.
Arkadaşlar zaten hepsi ileri gitti. Kimse kalmadı burada. Biz koyduk, tek başımıza kaldık burada.
Tamam oldu abla.
Derenin içinde kaldık.
Ha, derenin içinde kaldım. Balık var mı derede?
Şehirlerden <laughs> para alırsak alacağız vallahi.
<laughs> Balıklar da pahalı. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi suyun içinde.
Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Saat 8'den beri bir tane belediye arabası geldi, çekemedi suyu. Rezillik.
Aynen abi.
Ay'a gitmeye düşünüyoruz.
Evet, şu anda 3-4 sefer telefon edilmesine rağmen <clears throat> şu anda cumartesi pazarında gelip şu suyu temizlememişler. Hani şu anda esnafımız zor durumda.